Sen buralara çok geliyordun değil mi baba? Zamanında. Ha?
Yani sen benden de bidon istedin. Yatak odanın kapısının arkasına koyacaklar bidonu. He, vallahi ben de bidon olmadığı için.
Bak kocaman gemi yanaşmış oraya. Bu gemilerde ne yapıyorlar baba?
Neresi yaptı bizim gittiğimizde? Şura mı? Ha?
Çamlık işte, Çamtepe, Çamlık. Çamlık restoran.
Gördün mü bunu?
Gidelim.
Bak buradan da denize giriyorlar, gördün mü?
Güzel.
Bak burada.
Bir şöyle bakacağım çıkıp.
Gel gel.
Ya buralar güzel ya.
Gel.
Baksana müzikler falan. Ben karar verdim, yazlık alırsam buradan alırım.
Buranın havası da çok
Suzan teyzeye de yakın. Ah, Eren Kafe. Bir de müzikleri de güzel. Vallahi.
Gel gel. Babana bak, hala orada.
Çöplerini alma.
Boş ver. Babana şurada çekti de yetara gönderelim.
Şu gemiye buradan ne yap?
Ha?
Aslında bineceğim böyle var ya. Değil mi? Geçeceğim karşıya. Bak denizde böyleymiş.
Ya buradan baksana, denize girilmez ama bana göre. Buradan giriş yoktur. Allah'ım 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 yarabbim.
Küçüklüğünün denizi buraya 20 bin basar. 20 metre.
Suyun denizi bize. Şuraya bir yere otursak da çekse bizi baba. Taşların üstüne. Yavaş yürü ya.
Oraya bineceğim.
Gideceğim.
<laughs> Ben gidiyorum.
Binmeyeceksin.
Gidiyorum.
Kuralları öğrenmeni istiyorum. Yalnız gelsen ben yokum. Gidip bineceğim mi?
Hayır. Şeyden değil, keşke şöyle.
Gidip bineceğim ben yoksa.
Bilmem de şöyle merak seyahat etmek isterdim.
Binmeyeceksin işte yavrum, binmeyeceksin. O ayrı. Biz şu taşlara oturacağız. Çeksene bizi. Önce sen bizi bir burada çek de. Arda gel.
Burası arkası çok güzel. Arka burası.